Evet sevgili arkadaşım merhabalar. Kazanım dört ile yine karşındayız. Sağdan ve soldan yaklaşmayı bu sefer fonksiyonlar üzerinde bir tekrar yapalım. Ne dersin? Hazır mıyız? Hadi bakalım, ikimize de iyi dersler. Sana iyi seyirler. Gelsin birinci soru. Çok güzel. Ee, beşe soldan yaklaşmanın görüntüsü yediymiş. O zaman x giderken sekize soldan. Hay hay. F'de x eksi üçten bahsediliyor. X gördüğümüz yere ne yazıyoruz? Tabii ki x giderken nereye? sekize soldan. Hemen yazalım. sekiz eksi üç. Bu da nedir? Ee, şöyle yazalım mı? sekiz eksi ne demek? sekiz eksi h demek. Eksi üç. Bu da ne yapar? beş eksi h, yani beşe soldan yaklaşmak anlamına gelecektir ki o da beşe soldan yaklaşmak. Bu da yedi yapacaktır değerli arkadaşım. Birinci sorumuzun cevabı yedidir. Evet, F üçe F üçe sağdan yaklaşmanın görüntüsü beşmiş. X beşe giderken soldan F'de sekiz eksi x isteniyor. sekiz eksi x'te e, düzeltiyorum. sekiz eksi x'te x kaça gidecek? X beşe soldan gidecek. Tamam. Ee, yazalım o zaman. sekiz eksi x gidecek beşe soldan giderken beşe soldan. beş eksi h. E, sekizden beş çıktı üç. üç artı h, yani üçe sağdan yaklaşmak anlamına gelir ki şu ifademiz F'de üç artı h'a eşittir ki bu da soruda beş olarak zaten verilmiştir. Sorumuzun cevabı nedir değerli arkadaşım? beştir. Gelelim bu ifadeye. F'de sıfıra soldan yaklaşmak dört olarak verilmiş. G'de bire soldan yaklaşmak altı olarak verilmiş. X üçe sağdan yaklaşırken nedir diyor. O zaman üç eksi üç artı ne olur? Yani üç eksi üç artı h. Bu da eksi h, yani sıfıra soldan demektir. Şurası sıfıra soldan anlamına geliyor. Devam edelim. sekiz eksi iki x bölü iki. Evet. sekiz eksi iki çarpı üç artı h bölü iki. Değerli arkadaşım bu da ne olacaktır? altıdan sekiz, sekizden altı çıktı. iki kaldı. Eksi iki h bölü iki. Bu da bir eksi h. Bu da bire soldan yaklaşmak anlamına gelecektir. Yani bu da bire soldan anlamına geliyor. O zaman yazıyoruz. iki çarpı f'de sıfıra soldan artı üç çarpı g'de bire soldan. Ee, şimdi hemen olaya devam edecek olursak sıfıra soldan dört verilmiş. bire soldan soruda altı verilmiş. iki çarpı dört altı artı üç çarpı altıdan on sekiz. sekiz daha yirmi altı mı yapıyor? Evet. Üçüncü ve son sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım ne oluyor? yirmi altı oluyor. Evet, bu şekilde de kazanım dördün sonuna geldik. Kazanım beşte görüşmek üzere. Hoşça kal.